Şimdi girdik, Allah aşkına öyle bir problemimiz yok. Hepsi. Çok memnun oldum. Ağladım vallahi. Yani. Vallahi çok memnunum ya. Ben beklediğimizi hasret edeyim. Nereye gideceğim buradan? Kayseri. Daha çok da yolun var aslında. Yok ya, şimdi burada Edirne'de kalacağız. Ankara'ya gideceğiz, dinleneceğiz canım. Havasını, suyunu ekmeğine demeyin. En çok ekmeğinden özlüyor. Kastel öncelerden öyle miydi ya? Şimdi çok memnun, Allah razı olsun onlardan. Valla din bak, öyle adamları başımızdan eksik gitmesin. Allah şudur Kartan geliyoruz, Kayseri'ye gidiyoruz. 50 senedir Almanya'dayız, ama Türkiye'miz gibi yok. Emekli olduk. Şimdi de burada yaşamayı tercih ediyoruz. Özleriz ezanımızı özleriz, insanlarımızı özleriz. Ne bileyim ben, her şeyimizi özleriz. Türkiye gibi var mı?